Dostlar selamünaleyküm. Bugün sizlere Andre de Villers'ın doğru telaffuz ettiysem ismini e, Custom Tanto güzel bir modelini göstereceğim. E, bayağı nadir bulunan bir şey. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Benim tam olarak tarzım olmasa da e, yine de kanalda bulunsun veya Instagram'da bulunsun istedim. Şöyle yakından da bir göstereyim size arkadaşlar. Amerikan Tanto diyebileceğim bir namlu şekli söz konusu. Sırt kalınlığı yaklaşık beş belki altı milimetreyi bulur. Titanyum plakalar, titanyum backspacer, güzel bir e, klipsi var. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Şunu şöyle bir kapatalım. Açılış kapanış falan çok mükemmel. Onlara <laughs> daha sonra belki değinirim ama şunu ilk defa gördüm arkadaşlar. E, klipsin üzerinde daha önce seramik top falan görmüştüm. Cebe rahat girsin ama bu çok değişik bir olay. <laughs> Burası dönüyor bu arada. Yani onu da söylemiş olayım. Vidayla tutturulmuş bir e, ne diyeyim buna, silindir var burada. Gerçi çok cepte taşınacak bir şey değil. Bu bildiğin bildiğiniz hani koleksiyon, koleksiyoner için, hani koleksiyon için üretilmiş bir şey ama adam böyle bir şey de düşünmüş yani. E, şöyle bir ip boşluğu var. Frame lock, frame'in üzerinde değiştirilebilir bir parça var. Flipper, çok müthiş bir açılışı var. <laughs> Gördüğünüz üzere bayağı böyle kaba, brutal bir ürün arkadaşlar. Frame de tam uç kısımda duruyor. Onu da göstermiş olayım. Bu arada hani koleksiyonluk bir ürün, evet tasarım ürünü falan filan ama ele de gayet güzel oturuyor. Yani fiyatı aslında hani çok nadir bir ürün olduğu için pahalı, pahalı olmasa bildiğiniz dağ bayır ürünü yani. Alıp böyle insanın kullanası geliyor ama tabii <laughs> bu kullanılmaz. Bu bildiğiniz hani tasarım harikası bir şey. Belki ileride çok kıymetlenecek bir şey. Bu arada kabza rengini ilk defa böyle bir şey görüyorum ben. Hani e, diğer ürünlerinde görmüştüm farklı. Hani tahmin edebiliyordum ama bu karşıma ilk defa çıktı. Güzel de oldu. Sizlerle paylaşayım istedim. Şöyle tekrardan da böyle bir yakından göstereyim. Bu arada arkadaşlar satılıktır. Bilginiz olsun. İlgilenen arkadaşlar. Belki ben bu videoyu paylaşana kadar satılmış da olabilir ama yine de e, ilgilenen olursa e, bağlantı linklerini e, videonun hemen altına bırakacağım. Oradan ürün sahibiyle iletişime geçerek e, fiyat veya diğer bilgileri alabilirsiniz. Şöyle namluyu bir de yakından göstereyim arkadaşlar. S otuz beş V N çelik. Şurada bir yazı var. kırk altı iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir yılında üretilmiş ama kırk altının tam olarak ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum. Ee, o, o konuda biraz cahilim <laughs> diyeyim. Ama çok çok güzel bir ürün. Alacak olana, ilgilenenlere şimdiden hayırlı olsun. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.